Sevgili arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim doksan sekizinci suresi olan Beyyine Suresi ile devam ediyoruz. Beyyine Suresi Medine'de nazil olmuş bir sure. sekiz ayetten oluşuyor. Cümle yapısı itibariyle tefsircilerin içinden çıkamadığı, çok farklı ve çelişik yorumlar yaptıkları surelerden bir tanesi. Başlayalım. İnşallah biz içinden çıkabiliriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yekunillezine kaferu min ehlil kitabi vel müşrikin. Ehli kitaptan olan ve müşriklerden olan kafirler. Lem yekun değillerdi. Münfekkine hatta te'tiyehumul beyyine. Kendilerine beyyine gelinceye kadar ayrılacak, ayrışacak değillerdi şeklinde bir ifade. Şimdi tabii bu ayet üzerinde çok fazla spekülasyon yapılmış ne anlama geldiği konusunda. Öncelikle kâne fiili burada lem geldiği için yanına lem yekun olmadı anlamında muzari hali geliyor. Kânenin ellezine ifadesi kânenin ismi veya yekunun ismi ve münfekkin ifadesi de onun haberi oluyor. Lem yekun değillerdi anlamına geliyor. Ellezine keferu kafirler değillerdi. İsterseniz şu kısmı düşünmeyebilirsiniz ilk etapta. Yani ehli kitaptan ve müşriklerden olan kafirler demek yerine kafirler değillerdi. Münfekkin, münfekkin değillerdi. Kânenin haberi biliyorsunuz nasb edilir. Bu da münfekkun şeklindeyken münfekkine dönüşmüş. Fekke diye bir fiilimiz var. Kur'an-ı Kerim'de zaten iki tane bu kökten fiil geliyor. Bir tanesi burada, bir tanesi de Beled suresinde. Fekku rakabetin hatırlarsanız bir boynu özgür bırakmak, serbest bırakmak anlamındaki ayet-i kerimeydi. Yani akabeden bahsediliyordu. O zorlu yokuş ve ilk etapta o zorlu yokuşun bir köle azat etmekle başladığını veya köle azat etmenin o zorlu yokuşun ilk adımlarından biri olduğuna dair bir ayet-i kerimeydi. Fekkun salıverme anlamında, infekke ifadesi ise salıverilme veya ayrışma, ayrılma anlamında. Bu konuda çok değişik spekülasyonlar yapılmış. Bu nasıl bir ayrılmadır diye. Acizane kanaatim burada ehli kitaptan olan ve müşriklerden olan kafirlerin hakkında şöyle bir şey söyleniyor. Fatır suresi yirmi dördüncü ayette de ve in min ummetin illa hala fiha nezir. Hiçbir ümmet yoktur ki içlerinden bir nezir geçmiş olmasın buyruluyor.
Yani genel kanaatimiz şudur ki Allah zaten bir nezirle uyarmadığı bir kavme azap etmeyecektir, onları sorumlu tutmayacaktır. Bu nedenle bütün kavimlerin mutlaka bir nezirle veya o nezirin öğretileriyle karşılaşmış olması mevzu bahistir. Yani Allah gerek nezirleriyle gerek resulleriyle veyahut da dünya hayatında bir takım uyarılarla kendilerine çeki düzen verme fırsatını bütün insanlara sunuyor. Ancak bu çeki düzen verme fırsatını kullanamayanlar Allah'ın ikabına maruz kalıyor. İşte burada da kastedilen mananın bu olduğunu düşünüyorum. Bir takım tefsircilerle birlikte. Yani Allahu Teala burada buyuruyor ki müşrikler ve ehli kitaptan olan kafirler kendilerine bir beyyine gelmeden dünyadan ayrılıp gidecek değillerdi. Bir başka ifadeyle bu münfekkin ifadesini şöyle de yorumlayanlar var. Yani gözden çıkarılmak anlamında yorumlayanlar. Bu durumda da yani kendilerine bir beyyine gelmeden helak edilme veya cehenneme atılma noktasında bir durumla karşılaşmayacaklardı. Yani o beyyine gelip apaçık hakikatleri anlatıp onlara tebliğini yapıncaya kadar bu insanlar cehennemlik olmayacaklardı. Bu tebliğe muhatap olmadıklarından dolayı. Böyle düşünenler müfekkin kelimesinin gözden çıkarılmak, yani helaka ya da cehenneme uğratılmak anlamında olduğunu değerlendiriyorlar. İlk başta söylediğim kısımda olanlar da yani dünyadan geçip gitmeyeceklerdi bu kafirler. İlla ki bir nezir, bir uyarıcı onlara gelip din hakkında uyarısını yapmış olacaktı. Bu Fatır suresinde az önce arz ettiğim, yani hiçbir ümmet yoktur ki yani içlerinden bir nezir geçmiş olmasın ayetiyle de örtüşüyor. Yani Kur'an'daki diğer hakikatlerle birlikte düşünüldüğü zaman bu ayet daha bir vuzuh kazanıyor gözümüzde. Ehli kitap ellerinde muharref kitaplar ve şeriatlar olmakla müşriklerden ayrı bir durumda değiller. Temiz ve içine şeytan ve şirk bulaştırılmamış bir tebliğe ihtiyaç duyuyorlardı. Bu nedenle o beyyine mutlaka onlara da gelecekti. Bu beyyine ne idi peki? Ona bedel olarak ikinci ayet geliyor. Rasulün, bir Resuldür. Yani beyyine onu izah ediyor. Minallah, Allah'tan bir Resul. Resul zaten elçi demek. Elçi varsa bir de gönderen vardır. İşte gönderen de Allah. Allah'ın gönderdiği bir elçidir beyyine. Yetlu, okur. Yani bu Resul okur. Ne okur? Suhufen, sahifeler okur. Mutahhareten, temiz sahifeler okur. Yani içine şeytan bulaşmamış, tahrif edilmemiş. Temiz sahifeleri okur.
Fiha, hatta o sayfelerin içinde kütübün kayyime, güçlü, kuvvetli kitaplar bulunur. İçinde dünyada ve ukba hayatında işimize yarayacak olan kaideleri belirten bu tertemiz suhufu okuyup hatta telayetlu takip etmek anlamına da gelir. O programı takip ederek yaşamına yön veren Resuldür. Beyyine budur. Nitekim müşrikler değilse de ehli kitap böyle bir beklenti içindelerdi. Bu beklentiyi öylesine dile getiriyor ve gelecek Resulü öylesine güzel tarif ediyorlardı ki geldiğinde hemen tanıyacakları muhakkaktı. Nitekim Bakara suresinde اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ, yani kendilerine kitap verdiklerimiz onu kendi evlatlarını tanıdıkları gibi tanırlar deniliyor. Nitekim ehli kitap kendilerine beyyine gelinceye kadar da bu düşünceden ayrılmadı. Bir kurtarıcı bekler gibi gelecek Nebi'yi beklediler. Onunla ilgili bir takım beklentileri de vardı. Şöyle olsun, böyle olsun, bizden olsun. Aslında bizim dediklerimizi tasdik etsin. Nebi ne zaman ki geldi, وَمَا تَفَرَّقَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ, kendilerine kitap verilenler teferruk etmediler. Yani ayrışma yaşamadılar. İlla min ba'di mâ câetumul beyyine. Kendilerine beyyine gelinceye kadar bu kanaatlerinden, bu beklentilerinden ayrışmadılar. Yani onlar o nebinin geleceğini ve onlara önderlik edeceğini düşünüyorlardı. Bu konuda da bir teferruk yaşamıyorlardı. Yani ayrışma yaşamıyorlardı. Ne zamana kadar? Kendilerine beyyine gelinceye kadar. Beyyine gelince yan çizdiler. Çünkü işlerine gelmeyen hükümler yer alıyordu. Gelir gelmez inanacaklarını iddia ettikleri Resul'e inanmayıp dolayısıyla yan çizdiler. Oysa وَمَا اُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Halbuki şunlar dışında bir şeyle emrolunmamışlardı. وَمَا اُمِرُوا, emrolunmadılar oysa اِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, dini ona muhlis kılmak, yani ona has kılmak. Bu şekilde kulluk etmekle hunefâe, atalarının dinlerinde var olan sapkın kalıntılardan sıyrılıp yanlışları terk edip öz İslam'a dönmek, hanif olmak, yani atalarının dinini benimsemek yerine hakikatin peşine düşmek. Bu şekilde ve yuqimus salate, ve namazı ikame etmek, ve yu'tuz zekate, ve zekatı vermek. Yani sadece bunlarla emrolundular. Dini Allah'a has kılmak. Yani ne bileyim Başka peygamberleri, melekleri veya bir takım semavi varlıkları, bir takım putları Allah'a ortak koşmak değil, dini tamamen Allah'a has kılmak. Önceki inanışların, sapkınlıkların etkisinden sıyrılıp hakikate gönül vermek, namazı dosdoğru kılmak ve zekatı vermek. Bunun dışında bir şeyle emrolunmamışlardı. Yani çok uçuk, inanılması zor, takip edilmesi anlamsız, akla aykırı, gönle aykırı bir vaatle, bir emirler silsilesiyle gelmedi Resulullah. وَذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَ. Zaten o asıl, o kuvvetli olan din işte budur. Yani getirilen dinin özeti budur. Bununla emrolunmuşlardı. Ama ataları da aynı saikle dini tahrif etmişlerdi. Onlar da böyle tahrif ettiler. Tathir ve tanzime yanaşmadılar. Yani hayatlarını düzene getirmek, kendilerini temizlemek, inanışlarındaki o köhne küfür kırıntılarını ortadan kaldırmak yoluna gitmediler. Beyyine'ye kulak tıkadılar. İşte sonra hüküm geliyor. İnnellezine kaferu min ehlil kitabi vel müşrikine. Ehli kitaptan olsun, müşriklerden olsun. Kafirler fi nâri cehenneme. Cehennemin ateşi içindedirler. Halidine fiha, kalıcılar olarak. Ulaikehum şerrul beriyye. Varlık aleminin, yaratılmışların, bere'e yaratmak demek, beriyye yaratılmışlar, yaratıklar aleminin içindeki en şerliler onlardır. Yani ehli kitaptan olan ve müşrik olan kafirler cehennem ateşinde kalıcıdırlar ve yaratıkların içinde en şerli olanlar onlardır. İnnellezîne âmenû, muhakkak iman edenler ve amilus salihati ve salih amel işleyenler, ulaikehum hayrul beriyye, onlar da yaratılmışların en hayırlılarıdır. Cezauhum, onların cezası, yani onların alacağı karşılık, ceza hem olumlu hem olumsuz anlamda kullanılıyor Arapçada. Onların alacağı karşılık inde rabbihim, Rableri katında cennetu adnin, adn cennetleridir. Tecri min tahtihel enhar, altlarından ırmaklar akan adn cennetleridir. Halidine fiha ebeda, ebedi olarak orada kalıcıdırlar. Radıyallahu anhum, Allah onlardan razı oldu. Ve radu anh, onlar da Allah'tan razı oldular. Bu hem geçmiş hem gelecek manasında. Gelecekte olacağı kesin olan şeyler için de mazi fiili kullanılır. Yani o gün geldiğinde mahşerde Allah onlardan razı olacak, onlar da Allah'tan razı olacaklar. Aldıkları mükafatlardan sonra bu rızaları perçinlenecek şeklinde de düşünülebilir. Şimdiden Onların Allah'tan razı, Allah da onlardan razı olması şeklinde de düşünülebilir. Zâlike limen haşiye rabbe. İşte bu zâlike limen haşiye rabbe, Rabbine karşı haşyet duyanlar içindir. Yani bu mükafat onlar içindir. Ehli kitaptan olan binlerce yıllık tevarüsün sahibi veya müşrik olan, Kabe gibi bir yerde yıllarca putların gölgesi altında yaşayan müşrikler. Bunların hepsi belirli bir kültürün, atalardan tevarüs edilen sistemin uzantısı olarak küfür geleneklerini sonuna kadar devam ettiriyorlardı. Kendi bildikleri doğrular vardı. Gelecek Nebi ile ilgili beklentileri olanlar vardı. Ama Nebi gelip beyyineyi ortaya koyduğu zaman bütün beklentiler çatırdadı ve aslında neyin içinde bulunma konusunda kararlı olduklarını apaçık, aşikar herkese gösterdiler. İşte bu surede bu meselenin altını çiziyor. Sadakallahul azim.